Herkese 30. günden merhabalar. Bildiğiniz üzere her 10 günde bir tartılıyorum. Bugün de tartı günüydü. Bugün tartıldım ve toplamda 1.3 kilogram vermişim. Bu süreçte benimle birlikte devam eden kişiler aşağı kaç kilogram verdiğini yorumlara yazabilirler. Bugün ise kahvaltıda yulaf lapası yaptım. Öncelikle bir su bardağı sütü tencereme ekliyorum. Ardından çekilmiş yulafımı yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar ekliyorum. Ben daha puding kıvamı olması için normal yulafı robottan birazcık geçiriyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Daha lezzetli oluyor. Sütümün içerisine yulafımı ekledikten sonra kaynayana kadar karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra bu kıvamı alıyor. Biraz soğumaya bıraktıktan sonra içerisine balımı ekleyeceğim. Yulaf lapam soğuyana kadar meyvemi hazırlıyorum. Meyve olarak ben bir tane kivi kullanacağım.
Kivimi ince ince doğradıktan sonra küçük parçalara
Parçalara ayıracağım. Yulaf lapam soğuduktan sonra içerisine 2 yemek kaşığı kadar bal ekliyorum. Sizler bal miktarını damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ardından lapamı kaseme alıyorum. Üzerine ise küçük dilimlere ayırdığım kivilerimi ekliyorum. Kivinin üzerine ise bir tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi tozu ekliyorum. Hazırladığım yulaf lapasının yaklaşık olarak kalorisi 410-420 kalori. Şimdi ise ara öğüne çok yakışacak toplar yapıyorum. Öncelikle 1 yemek kaşığı granül kahveyi ekliyorum kaseme.
3 yemek kaşığı sıcak su ile kahvemi çözdürüyorum. Çözdürdüğüm kahvemin içerisine 1 yemek kaşığı kadar labne peynir ekliyorum. Ardındansa içerisine 1 yemek kaşığı kadar bal ekliyorum. Son olaraksa içerisine 6 yemek kaşığı kadar yulaf ekliyorum. Yulafları eklerken kontrollü olarak eklemekte fayda var. Yulaflarımı da ekledikten sonra tüm malzemeler birbirine geçinceye kadar karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra istediğim büyüklükte hamurlar alıp şekil veriyorum. İstediğimiz şekli verdikten sonra kakaonun içerisine atıp kakaoya buluyoruz. Gördüğünüz gibi ara öğün için 10 tane top çıktı. Ben bunun 3 tanesini yiyeceğim. Buna ise bu sefer granül kahve yapıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar granül kahvemi ekleyip içerisine sıcak su ekliyorum.
Hazırladığım bir tane top yaklaşık 35 kalori. Şimdi ise akşam yemeğimi hazırlıyorum. Akşam yemeğimde lavaştan pizza yapacağım. Öncelikle 1,5-2 yemek kaşığı kadar yoğurdun içerisine yarım yemek kaşığı kadar salça ekliyorum. Homojen kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Ardından lavaşımın üzerine hazırladığım salçalı sosu sürüyorum. İçerisine yarım yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Tavamın içerisine lavaşımı ekledikten sonra üzerine malzemelerimi koyuyorum. Sizler malzemelerinizi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben domates, mısır, kırmızı biber ve kaşar peyniri koydum. 2 tane çeri domatesi ince ince doğrayıp lavaşımın üzerine diziyorum. Çeyrek kırmızı biberi küçük küçük doğrayıp lavaşımın üzerine ekliyorum. Ben ise bir avuç kadar mısırımı ekliyorum. 3 ince dilim kaşar peyniri rendeleyip üzerine yine ekliyorum. Ardından ise kapağını kapatıp kısık ateşte pişmesini bekliyorum.
Benim kullandığım malzemelerle tavada lavaş pizza, tamamı yaklaşık olarak 460-470 kalori. Ben tamamını yedim ve günü bu şekilde bitirdim. Sizler gün boyunca neler yediniz aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Aşağıdaki Instagram hesabımı takip edip daha fazla tabağa da ulaşabilirsiniz. Bir sonraki günde görüşmek üzere, hoşça kalın.